Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Bayıl.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Yuh.
Oh, I'ma light the shit up.
Ben çekerim onu ya. Aa, molotof attı.
Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün futbol karnavalının oradayız. Maalesef ki bayağı bir gelen var arkadaşlar. yirmi altı kişi nedir arkadaşım benim?
I need a weapon.
Neyse oyun. Şu çatıya niye silah koymayı unutuyorsun arkadaşım ya? Adamlar gelmiş burada birbirlerine vuruyorlar. Bir de silah yok ya. Bayıl. Yuh. Çaldı kilimi çaldı. Killerim çalınıyor ya. Çok sinirleniyorum çalındığında. Şöyle alayım da ne olur ne olmaz. Aha. Ya. Ya Rabbi ya Resulullah. Arkamdaki manyak ne yaptı benim? Bir boost iteyim. Oo, baydılar, çok iyi. Ben çekerim onu ya. Ne demek? Sen bay. Ben çekeyim. U M P ile de hiçbir şey yapılmıyor. Yine arkadan birisi geldi. Mermi gitmiyor be. Baygın. Tepede adam var. Onu vurmam lazım. Neyse sıkıntı yok. Arkadaki bottan bir loot alırsam çok iyi olur. Önümde adam. Baygın çok iyi. Vallahi onu baydıysam var ya oynarım. Şunu da bayayım. Hangi mermiyle oynuyorum ben de bilmiyorum ama. Adam yoktur işte. Okey, okey. Oo, içinde mermi bırakmışlar. Çok süper. Arkada Uzi'li hain vardı. Onu unutmuyoruz arkadaşlar. Nereye gitti şimdi bu? Şaka gibi adamın yerini kaybettim.
Arkadaşım nereye süründün? Rica ediyorum. Şunu verir misin? Çok iyi fight döndürdüm. Killerim çalınmış olabilir ama sıkıntı yok. Al şu mermileri Derya. Orta felaket bir şekilde karışık. Kıyıdaki manyak ne yaptı Uzili? Abi, gördüm aslında. İnşallah ölür. Baydım, inşallah düşer. Adamı... Ya. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kaldırmaya geçti. Baygınken vurdum bir de o kadar he. Böyle bir basma işte. Bir daha vuracağım. Kırmızılıyı vurabilirim aslında. Dur, içeri kaçtı. O arkam gelmiş. Ama adam geri gelmiş. Ya hain, sen geri mi geldin hain? Uçak baygınlığı. Aa, molotof attım. Ne oluyor? Oğlum. Öldüm öldüm. Adamlar bastı beni.
وين وينه؟ قلاي وينه؟
Nerede baydım? Tutuyor mu?
Ay. Başka takım çekti beni ya. Uf, baygını tutacaktı, tutamadı. Uf, çok kötü öldüm ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bastılar mı? İki takım basıyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Arada kaldım çok pis. Filmi de çaldı hain. Neyse sıkıntı yok. Çok oradan geçiyor mu? Geçmiyor. Ne yapacağız? Tam adamı rushlıyorum. Başka takım bomba attı. Ben böyle bir şey <laughs> görmedim. Neyse sıkıntı yok. Şu Gatka'ya gidelim. Adam var, nasıl yok? Teker teker gel. Yallah yallah. Uy. Of. Çok der ya, çok der ya. Çok pis vurdum adamları arkadaşlar. Bu fight'a birer beğeni alırım. İkisini de alayım. M dördü de alayım.
I got supplies.
Her şeyi alırım valla. Her şeye ihtiyacım var şu anda benim de. Çantam bir seviye mi? Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bir tane kale. Diğeri de şurada. Bakalım. Oy, kar doksan sekiz verdi. Bu oyun seviyor herhalde beni ya. Oyun sanki bazen benim sesimi duyuyormuş gibi hissediyorum. Pis. Burası dolu mudur acaba? Kim? Yok, kimse yok, boş. Drop var. Drop'u Drop'a çökemem. Allah. Adam var. Drop'a çökemem ama kesebilirim. Adam varmış arkada bu arada. Adam küçük evde. Bir taneydi ama düşmedi. Vallahi almışlar gibi bir his var içimde. İnşallah pusuya düşmem.
Alan Pochinki'de. Oo, yandık. Of ya. Niye bu kadar doksan sekiz tek atmıyor adamlara? Ha? Benim vurduğumu mu vurdu? Vurucuyla atıyor. Bilmiyorum. Arkam gelmesin diyecektim de kalmış bile. Kamyona geçti bir ya Rabbi. Ya Rabbi ya Resulullah. Geldi bak bir de oynadı. Evil, evil. Allah seni oynattı canım. Gelme gelme. Uy. Allah'ım herkes niye buraya oynuyor ya Rabbim. Ben alan dışıyım. Allah'ım ya. Allah seni kahretmesin çocuk. Of ya, of ya.
Ay kalabalık. Nereye oynayayım ki ben? Allah! Tövbe bismillah. Hepsi yatıyor ya Rabbim. Ay herkes birebir kalmış. Kimse birbirine sıkmıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Hadi yedi. Size gidi anakonda yılanları. Niye sıkmıyorsunuz birbirlerinize? Bundan sonrası Allah kerim. Ya hayır ya. Oha, ta nereye dolanmış? Bu win benim hakkımdı ya arkadaşlar. Ama olsun, güzeldi. on dört leş aldım. iki bin iki yüz yetmiş altı hasarım var. yirmi iki killik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Olsun. Biz bu oyunu win sayalım. Hadi başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.